Evet, herkese merhabalar. Bu Linda.
Koş, koş Linda.
Linda.
Gel abiyi döveyim gel. Baran'ı Aras'ı döveyim mi Aras'ı?
Ah. Linda. Ne yapıyor kızım Aras?
Koş, koş.
Dedeyle ne yapıyorlar?
Aras gel. Gel Aras gel.
Ah.
Yat, yat.
He.
Aa! Gel gel.
Dedemiz şakacıktan Aras'ı dövüyor.
Ha, ha, ha.
Bakalım Linda'nın tepkisi ne olacak?
Al, bağır, bağır.
Ağla Aras.
Bağır, bağır.
Ya niye bağırıyorsun? Tamam, alıştı artık hadi.
<laughs> Aynen, artık hiçbir şey yapmıyor.
Gel Linda, Linda koş.
Linda'nın hiç şu anda alakası yok.
Gel.
Linda ne yap? Allah. Allah, top bana geldi.
Annemi şişledim.
Bakın Linda'nın tepkisi top oynayanlara.
Gel, gel Linda gel.
Linda'nın top oynayanlara tepkisi. He. Ne oldu kızım? Aa, evet. Ne var burada? Ne var? Böyle merhaba diyelim.
Merhaba.
Merhaba de Aras.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ama arada ben kaynıyorum. Ayıp değil mi? Ben kaynıyorum arada.
De, bak bak dedeye neler yapıyor dedeye.
Alo. Alo. Ben e ben kaynıyorum arada.
Dedeye neler yapıyor. <laughs>
Alo.
Ay, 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 ay.
Yardım edin. Yardım edin. Yar yardım edin.
Aras seni kurtaracağım derken.
Ölüyorum.
<laughs>
Yardım edin. Bu benim kemiklerimi eziyor. Bu benim kemiklerimi eziyor.
Ay, ay,
Bak.
Bu benim kemiklerimi eziyor.
Aras'a zarar veriyor zannediyor.
Bak benim
ay, ay, ay. Dön, dön,
Dede neler yapıyor dedeye,
kemiklerimi de eziyor.
dön, dön, dön bana bak.
bakın dede.
Kalk, kalk lan, kalk, kalk, kalk.
<laughs> Ne bak dedim, dedeye nasıl saldırıyor dede.
Ay, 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 ısırıyor, ısırıyor.
Ha, nasıl saldırıyor?
Ay, ısırıyor, ay, ay, ay.
<laughs> Aras'ı dövdü zannediyor dede.
Ne oldu?
Aras bak seni kurtarmak için neler yapıyor dedene, bak bak. Çok fena çok.
Seni gidi, gel lan buraya. Gel çabuk, gel buraya.
Bak bak.
Çabuk gel buraya. Gel çabuk.
<laughs> Çok çok kızdı sana baba. Çok kızdı deden Aras. Bak neler yapıyor Aras.
Kız, kız ısırma kız, ısırma. Isırma.
<laughs>
Dede gel top oynayalım.
Isırma kız.
Bak bak bak.
Isırma.
Çok kızdı. Çok kızdı.
Isırma.
<laughs>
Ay, bu ısırdı.
Ah, ah.
Isırdı.
Ne yaptın Linda? Dedeyi mi ısırdın kızım sen?
Isırdı parmağımı Aras.
Aa bak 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 bak. Allah, top geldi Linda. Top.
Gel.
Nerede top?
Top nerede? Bak bak bak. Bana değil, bana değil. Hı. Ne oldu, tamam kurtardın mı Aras'ı Linda? Hı?
Şimdi Aras'ı döveceğim bak.
Aras'ı kurtardın, bitti mi?
Şimdi. Şimdi abiyi döveceğim.
Gel oturalım.
Şimdi, şimdi abiyi bak.
Gel oturalım oturalım.
Bana bak,
Ver.
Oturalım.
bana bak. Aras, Aras.
Lan ne yapıyorsun?
Hı.
Çektim kulağını.
Allah!
He.
Esneme ağzım pis kokuyor.
<laughs> Bak Aras ne yapıyor? Bak bak bak. Dedeyi yaklaştırmıyor senin yanına.
Çektim, çektim kulağını.
<laughs> Bak ama Aras'ı eziyor tabii bu arada.
Isırdı, ısırdı da. Isırdı.
Yok kemiklerim ezildi ya.
<laughs>
Isırdı.
Kemiklerim ezildi.
Allah.
Ya elini de ezdim. E, elim elim kaldıramıyorum.
Bak seni seni koruyor Aras şu anda.
Av, av.
Seni koruyor. Hı.
Çember
Seni seni.
Bak. <laughs> Aras bak hiç yak yak.
Ya.
<laughs>
Ayağını aldım. Kalkamıyorum.
Ayağı ağzına mı girdi?
Sus dedi en sonunda bana.
<laughs> Linda ne yaptın kız?
Geldi, geldi gene geldi.
Ayağın abinin ağzına girmiş. Neredesin?
Benim
Televizyon kendisi mi kapalı?
Yok ben kapatmıştım.
kafamı kullan... Benim kafamı kullanarak şuranın üstüne çıktı.
Ha, kafana basıp sonra da ayağına. <laughs>
Bana bak Aras, Aras. Bak şimdi. Şimdi Aras. Şimdi Aras. Ee, şimdi Aras. Şimdi Aras. Şimdi.
Yok, anladı artık şaka olduğunu.
Tamam. Git. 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 Git bakalım.
Ha, tamam yok.
Bakıyor.
<laughs> Şaka olduğunu anladı artık.
Niye bakıyorsun? At dedi.
Haydi bakalım güzel gol atın. Aras vay. Linda ne yapıyorlar kızım? Hı?
Gel Linda. Linda koş.
Öyle bana.
Ne yapıyorlar? Haydi Linda da- geliyor. Ay lan araya girdin Linda.
E araya girmeseydi. Allah.
Geliyor.
<laughs> Gitti top.
<laughs> Nereye gitti?
Top gitti.
Benim ayağım.
Aradan top çaldı. Pas çalıyor sizden bak. Linda nerede top? Hı. Linda neredesin? Bak nereye kaçtı?
Ya vuramıyorum, ayağım yetmiyor.
Sandalyenin altında aradan onları izliyor. Geliyor.
Gel.
Geldi.
Gel.
Linda. Nerede top kızım? Aa, top nerede top?
Hadi Aras.
Yok. O şimdi kendine yer arıyor. Ne var Linda orada? Ha, onun topu mu var? Aras topunu istiyor galiba. Evet.
Çekil çekil diyorum.
Kendi topu oraya kaçmış.
Alabileceğim dedem.
Hı, dur.
Alırım alırım.
Bekliyor abisi topunu alsın diye yerini söyledi.
Ee, burada top mop yok ki.
Ee,
Terlik var.
Vardı orada dedem.
Terlik var.
terlik oyuncak mı?
<clears throat> Evet, terliği alıyordur belki.
Onun topu burada ya.
Ha, orada mı onun topu? Orada değilmiş Linda topun. Bak dedede topun. Aa geldi. Allah. Allah. Nerede top? Gene gene kaçırdı. Gene <laughs> gene kaçırdı.
Al. Gel alacağım.
<clears throat> Hı.
Geldi. Koy bakalım onun üstüne Aras.
Hı.
Ye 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 ye.
Allah, neredesiniz? Nerede onun topu? Bu, bunlar da Aras'ın
Getir dedem gel.
Geleceksin.
ağırlıkları. Kol kası çalışıyor. Geliyor.
Yo, kendim oyun oynuyorum.
Alamadı. Nerede? Neredesin Linda? Ne? Allah! Allah!
Allah geliyor. <laughs> Herkes solladı.
Allah kaçtı.
Herkes solladı.
Solladı valla. Yere at Aras. Hoppa!
Kaleci bekliyor kaleci.
Ver, ver dedem hadi şut at şut.
Aras top oynarken Linda da kendi topunu.
Şut çek şut. Gel.
Hı. Hoppa! <laughs>
Allah. Ah, gidiyor mu? Ye. Ye. Isır.
Dedeye doğru at Aras topu. Hoppa!
Havaya
Eh gitti.
Gene nereye gitti?
Ya
Koltuğun altına mı?
Altına gitti.
aha terlik.
Aras.
Ha, terliksiz de alırım.
Bekliyor bak, topunu ver diye bekliyor Aras. Hı.
<laughs>
Bak bak.
At şeye doğru at. Oraya. Parkeye.
Hoppa! Neyse yakaladı.
Aras.
Allah Allah.
Allah Allah Allah. Top durmuyor ki yerinde.
Şöyle, şöyle yavaş çizik at böyle.
<laughs> Yavaş.
Linda.
Yavaş.
Oğlum oraya atma ya.
Ee, ama gene gitti koltuğun altına.
Oh! Ya Allah.
Gene gitti koltuğun altına.
Ben yardıma geliyorum Linda.
Bir oynayamadı hayvancık topuyla. Çıktı Linda.
Bak bak.
Çıktı ki Linda gel.
Linda Linda.
Dede de.
Gel.
Dede de Linda dede de.
Bak. Bak Linda. Gel dedem bak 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 burada bak.
Dede de top. Nerede Linda? Linda top dede de.
Linda. Gel.
Tamam.
Bak burada bak burada.
Gel buradan. Gel. Gel kızım Linda bak. Gel.
Linda.
Top burada bak. Gel.
Gel.
Hı. Bak top nerede bak.
Gel.
Bak gördün mü topu? Topu izliyor şu anda. Aras gel. Dedeyle birbirinize atsanız Aras arada.
Aa dede.
Hı.
Heh, yerden. Hoppa! <laughs> Bu taraftan çıktı.
Eyvah gitti.
Al, yakaladı.
Ne?
<laughs> Heh.
Dur şurada pati yapsın.
Fatih Hamza. Bekle, hazır mıyız?
Nereye gitti? Heh, yakaladı. Tamam, bırak oynasın artık. Oynasın hayvan.
Aferin, bize burada oynuyor.
Haydi bakalım. Evet, bu kadar eğlence yeter. Sonra yine devam ederiz değil mi Aras? Hı? Şimdi Dede ile Aras birazcık oynasınlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay yap Aras. Linda sen de bay bay de. Dede de bay bay dedi.
Hoppa. Hadi bay bay.
Linda da dedi. Ha, Linda gene topunu kaçırmış. Hoşça kalın.